Gerçi sen tükenmez kalem seviyorsun ama kardeşim.
Merhaba.
Serkan Kebenç ile LGS'de öne geçiren taktikler.
Evet, herkese merhaba. 8. sınıfa başlayan, konuyu yeni öğrenen öğrencilere konularımızı anlatmaya devam ediyoruz. Yazın bu videoları iyi bir şekilde dinleyen öğrenciler başarıyı sağlayacaklar. Yanımda yine öğrencim Efe var. Onunla birlikte soruyu çözüyoruz. Şimdi size yeni bir mantık anlatacağım. Şimdi Efe, sana anlatırken aralarında asal sayıları anlattım mı? Biraz bahsettim değil mi?
Evet. Evet.
EBOB'ları kaç oluyordu?
Nasıl?
EBOB'ları 1 oluyor.
Aynen evet.
Aralarında asal sayılar. Mesela 4 ile 9'u düşün. 4 ve 9.
Aralarında EBOB'ları 1, ekokları 36 oluyordu değil mi?
1'e 4. Aynen, ekokları da çarpımları oluyor. 1'e 9, 3'e 3. Bak ikisini bölen sayı 1. Tamam, bu güzel. Fakat aralarında asal sayılara farklı bir bakış açısı getireceğiz. Yani iki sayının aralarında asal olup olmadığını anlamak için farklı bir teknik geliştireceğiz. Çünkü soru tipleri, yeni nesil soru tipleri o şekilde geliyor. O mantıktan geliyor. Mantığımız şu arkadaşlar. Bakın 4 ile 9'u asal çarpanlarına ayırın. 4'ü de ayıralım. 4'ün asal çarpanları kaç kardeşim? 2.
2, 3,
9'unki? 2 ve 3 aynı olmadığı için 4 ile 9 aralarında asal diyebiliriz. Yani aralarında asal sayıların asal çarpanları aynı olmuyor. Zaten bu mantıkla yapıyoruz ama bir de bazen direkt 1'e bölünüyor ikisi de deyip yapıyoruz. Peki hocam ne işe yarayacak bu soru diyorsan işte onunla ilgili de şöyle bir şey var. Mesela ben asal sayıları yazarken, aralarında asal sayı yazarken şöyle bir mantık geliştirdim. Asal sayıları buraya yazıyorum. Mesela iki tane aralarında asal sayı yazacağım. Bak hemen şöyle yapıyorum. 2 ile 17'yi alıyorum. 2 kere 17 34.
34,
Mesela şurada da 5 ile 7'yi alıyorum veya 5, 7, 3'ü alıyorum. 3 ile 5'i alıyorum. 3 kere 5 15.
15.
Sonuçta asal çarpanlar aynı olmayınca aralarında asal olabiliyorlar. Arkadaşlar sorumuz bu. Etkinlik 11. 2 sayfalık etkinlikler var kitabımızda. Etkinlik de olsa ne olursa olsun soruları okumadan çözmeye başlamayın. Bu seneki temel kuralınız şu. Her satırı, her cümleyi okuyacağım. Bak A ve B iki asal çarpanı olan sayılar.
Tamam.
A ve B sayı, yani iki tane asal çarpanı var. Bir tane değil. 2. 3 de değil.
Yani asal olmayacak.
2. Asal olmayacak o kesin. Ama iki tane asal çarpan olacak.
Evet.
A ve B sayıları altındaki 3 kutunun, şimdi A'nın altında 3 kutu 1, 2, 3, B'nin altında 3 kutunun içine yazan sayılarla aralarında asaldır demiş.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, o zaman aralarında asal, evet güzel bir hareket.
Ben ilk olarak asal sayıları
Asal sayıları yazalım. 2, 3, 5,
5, 7, 11, 13 ve 17.
17. Bak şimdi 12'nin asal çarpanları neler? 2'ye ve 3'e bölünür.
2,
2 ve 3 olduğu için 12'nin içinde 2 ve 3'ü eledik. 35'in asal çarpanları 5 ve 7'yi de eleyeceğiz.
5 ve 7. 5 ve 7 de eledik.
Neden eliyoruz? Çünkü aralarında asaldır diyor bak.
Zaten A 11 olacak her türlü.
5 ile 7'yi de eledik. 21'in asal çarpanları neler?
3 ve 7.
3 ve 7'yi de kullanamayız. 3 ve 7 olursa A sayısının içinde altında yazan 3 kutuyla aralarında asal olmuyor.
O yüzden 11 o A 11 olacak.
Onda 5, 7'yi eledik. 3, 7'yi zaten elemiştik. A'ya en az 2 asal çarpan olduğu için 11 ve 13'ü verebiliriz. Yani 11 çarpı 13'ten kaç olur?
A 11 çarpı 13 130 143.
140. Bravo, çok güzel. Şimdi geldik B'ye. B için de aynı hareketi yapalım. Şunları silelim. Hadi B'yi de sen bul. Bekliyorum. Gerçi sen tükenmez kalem seviyorsun ama kardeşim.
Yani ben şimdi
Bekliyoruz arkadaşlar. B'yi de aynı mantıkla siz bulun. Size bir güzellik yapalım. Asal sayıları şuraya yazayım. 22'den hangilerini eledin? Evet, yapıyor.
2 ve 11'i
Tamam. 22'nin asal çarpanlarını bulduk. 2'ye 11. 2 ve 11 eledik. 51'in asal çarpanlarını bulduk.
3 ve 17.
Onu da eledik. Harikasın.
2 ve 3'ü de elediğimiz için 5 ve 7 35.
Ne kaldı? 24. 2 ve 3 mü?
Yani 100, 143 artı 35
5 ve 7. Neden 5 ve 7'yi kullandık? Çünkü 22'de 2 ve 11 var.
en az ya.
51'de 3 ve 17 var. 24'te 2 ve 3 var. Onun için bunları eledik. Asal çarpanlarını ayırınca 24'ün şöyle yazayım ki anlayın diye.
Cevap 178 mi?
2 ve 3 var. Çok güzel. Burası da 35 oluyor. 143 artı 35'ten A artı B en az 40.
178.
Başka iki asal çarpanı olan sayılar da yazabilirdik ama en az dediği için bu mantık. Anladın mı bu kuralı?
Evet. Evet.
Arkadaşlar önemlidir. Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorularında da bu sorulardan çok fazla var. Bu soruları mutlaka, yani bu etkinliği ve bu anlattığım taktiği mutlaka uygulayın.